Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Hoş geldin Roblox. Aleyküm selam. Eylül hoş geldin. Selam demiş. Aleyküm selam Eylül, hoş geldin. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de bahçemizden şöyle sizlere merhaba demek istedik. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Eylül Göksu nasılsın abla demiş. Teşekkür ediyorum Eylül. Sen nasılsın? Eda selam demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Evet, beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Sağ üst köşe üç noktaya gidelim lütfen. Roblox abla demiş. Hoş geldin Roblox. Evet, lütfen beğenilerimizi yapalım. Sağ üst köşe üç noktaya gidelim arkadaşlar. Umut hoş geldin.
Ben sildim.
Tamam hayatım. Eylül Göksu üzgünüm demiş. Hayırdır Eylül, neden üzgünsün? Evet, ben de üzgünüm biraz arkadaşlar. Ee, bir ablamızın e, kardeşi vefat etti. Ee, buradan ailesine sabır diliyorum. Sunay ablamız vefat etti. Cristiano Ronaldo selam abla demiş. Aleyküm selam. Roblox ilk beğeni benden demiş. Teşekkür ediyorum. Elgiz Babaev Solmaz yazın Allah için ne olur demiş. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Öznur Şahin Allah rahmet eylesin abla demiş. Amin inşallah Öznur, hoş geldin. Memoş Pro selam demiş. Aleyküm selam. Evet, beğenilerimizi de yapalım lütfen arkadaşlar. Sağ üst köşe üç noktaya gidelim. Elgiz Solmaz yaz gö
Niye Kim o?
Korumalar arıyor. Özge Sılay abla demiş, hoş geldin. Memoş eşin bir selam versin be demiş. Ver bakalım eşim. Bir selam.
Selamünaleyküm. İyi akşamlar herkese. Nasılsınız?
Hüseyin Konaçoğlu selam demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Eylül çünkü bugün hastaneye gittik. Boğazlarım şişmiş, ameliyat edip alacaklar. Çok korkuyorum. Allah rahmet eylesin demiş. Eylül'cüm hiç korkma. Benim iki oğlum da bademcik ameliyatı oldular. Çok şükür. Ee, şimdi daha iyiler. Evet, sürekli boğazları şişiyordu. Hiç korkma. Rabbine sığın. Ondan sonra ameliyatında ol.
Ondan sonra hemen dondurmaya.
Evet, dondurma yiyorsun. Geçiyor zaten acın ondan sonra. İlkim abla merhaba demiş. Merhabalar. Eylül abla akrabam mı? Hayır, akrabam değil ama e, izlediğim YouTuber ablanın e, kız kardeşi, ablası, ailece YouTuber'lar. E, biz de onları izlerken tabii ki tanıyoruz. Ö- ona üzüldük. Nevinaz benim de var demiş. Eylül ama okul kapanınca demiş. Evet Eylül.
Abla babaanne.
Nevinaz abla demiş. Abla babaannem bir de dedem öldü. Bana like. Bir el Fatiha demiş. Başın sağ olsun Memoş. Allah rahmet eylesin inşallah. Mekanları cennet olsun. Annem de öyle demiş Eylül. Diyor. Özgü Uzun selam demiş. Aleyküm selam. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen beğenilerimizi yapmayı unutmayalım. Sağ üst köşe üç noktaya gidelim. Bütün ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Mübarek cuma gününüzde hayırlı olsun inşallah. Evet Eylül'cüm, uyutuyorlar. Uyutup öyle alıyorlar. Nevinaz abla bir şey diyeceğim demiş. Tabii ki Nevinaz. Evet arkadaşlar, lütfen beğenilerimizi yapalım. Sağ üst köşe üç noktaya gidelim lütfen. Muhammed hoş geldin. Aleyküm selam. Özgü Uzun benim de dedem öldü demiş. Allah rahmet eylesin. Hujin kocam abla kaç yaşındasın demiş. otuz sekiz yaşındayım Hujin. Evet, beğenilerimizi de yapalım lütfen. Sağ üst köşe üç noktaya gidelim arkadaşlar. Memleket Ordu. Memoş eğer Sevde ya da Sümeyye dersen sen benim anlama bağlısın adamım demiş. Nevinaz şey ben aboneyim sabit demiş. Evet, beğenileri de yapalım lütfen. Sağ üst köşe üç noktaya gidelim arkadaşlar. Muhammed fındık var mı? Evet, fındık çok, eğer yanmazsa Ordu'da fındık çok var.
Yanmaz bugün. Yağmur aldı bunu fındık.
Ee, Eylül bir şey diyebilir miyim demiş. Tabii ki Eylül.
Evet arkadaşlar, yorumlar gelsin, beğeniler yapılsın lütfen. yüz otuz kişiyiz şu anda. Emirhan Tekke abla selamünaleyküm abla demiş. Hoş geldin. Aleyküm selam. Evet, Ordu Merkez. E, Eylül iki gün yatırırlar herhalde, değil mi?
Bir gün, bir gün.
Normalde bir gün yatırırlar ama e, ağır olursa iki gün olur herhalde.
Bir gün, bir gün. Bir şey yok ya. Bir saat.
Hiç korkma, uyutuyorlar zaten. Hiçbir şey anlamıyorsun. Sadece yiyip içerken biraz zorlanırsın. Ondan sonrası da geçecek inşallah. Memoş bizde de dut ya da erik bayağı var. Gel bence demiş. Teşekkür ediyorum Memoş. Yemeğe ne kadar?
bin beş yüz.
Bu sene bin beş yüzmüş arkadaşlar. Serhat Kara Ordu'ya selamlar abla demiş. Bizden de selam olsun. Hoş geldin Serhat. Zeytundere merhaba demiş. Merhabalar. Nevinaz abla bu arada sen canlı yayının en iyisi demiş. Teşekkür ediyorum. Bugün canlı yayınımızı erken açtık arkadaşlar. Şöyle bir yürüyüş yapalım dedim eşimle beraber. Ee, sonra gel, e, bahçemizde şu an oturuyoruz. Ee, ne zaman geçer demiş Eylül. Bir haftada geçer Eylül. Muhammed Öf demiş. Muhammed hoş geldin. Kurt Baba merhaba demiş. E, Muhammed üç yıl gittim demiş. Kolay değil evet. Yüşra kalp yapar mısın? Şu an evde değil. Kalbimiz evde kaldı arkadaşlar. Muhammed Ulubey demiş. Biz yakınız Ulubey Muhammed. Selam demiş Elif Mina. Aleyküm selam. Ahmet Yiğitoğlu merhaba demiş. Merhabalar. Eylül'cüm dün dediğim gibi arkadaşlar e, ablamızın vefat ettiğini duyunca canlı yayını açmak istemedim. Saygıdan dolayı. Zeytundere Adana'ya selam demiş. Bizden de selam olsun. Yusra tamam abla sağ ol demiş. İzzet Oğlak ben size sağlıklı ve huzurlu bir yaşam dilerim demiş.
Bunu diyorsun.
Teşekkür ediyorum. Sof abla ben Maral hatırladım mı? Hoş geldin Maral. Ee, benim selam demiş. Aleyküm selam. Nevin Naz teşekkürler. Mehmet İbrahim nerelisin demiş. Ordu Mehmet hoş geldin. Evet arkadaşlar beğenilerimiz üç. Gelen gitti. Beğenilerinizi atmadınız. Sağ üst köşeye üç noktaya gidelim lütfen. Beğenilerimizi de yapalım. Eslem selam abla orası nere demiş. Burası bizim evimizin bahçesi arkadaşlar. Benim dünyam selam demiş. Aleyküm selam. Uy, karanlık olmuş bayağı da. Esma abla beni hatırladın mı demiş. Hoş geldin. Eylül Göksel abla ne deyip götürüyor demiş.
Eslem yok yani hangi il? Ordu Eslem. Mehmet İbrahim yeter artık kendi bıçaklayacağım hayattan bezlerden demiş. Hayat hayat bezilecek kadar zor ama Mehmet dayanmalısın. Nevinaz ablamız arada canlı yayın doksan bir kişi. Şu an yüz yirmi beş kişiyiz arkadaşlar. üç beğenimiz var sadece. Bu yayın üç beğeni mi hak ediyor sizce? Lütfen beğenileri yapalım. Sağ üst köşe üç noktaya gidelim. Abla beni mod yap demiş benim dünyam. Şu an değil. Natif e, selam deyirəm size Azerbaycan'dan demiş. Bizden de selam olsun Azerbaycan'a. Eslem yok hani hangi il demiş.
Ordu, Ordu, Altınlo.
Ordu merkez arkadaşlar. Ordu Altın Ordu. Soft Great kalp yap. Kalp evde kaldı arkadaşlar. Esma Oğuz beğendim, beğendim abla demiş. Teşekkür ediyorum. Evet lütfen beğenilerimizi yapalım. Sağ üst köşe üç noktaya gidelim arkadaşlar. Esma teşekkür ediyorum. Benim dünyam kalp yap. Kalbimiz evde kaldı arkadaşlar. Kalp yapamıyoruz maalesef bu akşam. Şöyle kısa bir canlı yayın olacak. Dede Mekiyav selam demiş. Aleyküm selam. Soft Great teşekkür ediyorum. Benim dünyam beğendim demiş. Teşekkürler. Nevinaz abla e, ya Memoş Pro'yu sabitler <laughs> misin demiş. Sabitti zaten Memoş Pro. Savaş Polat hoş geldin. Memoş Pro kendini reklam yapıyor. Beni beğenin demiş. Günal Ezer selam demiş. Soft Ferit abone oldum demiş. Teşekkür ediyorum. Eylül abla saat kaçta biter demiş.
beş dakika sonra yeter.
Bir beş dakika sonra kapatacağım arkadaşlar. İnşallah yarın akşam görüşmek üzere diyeceğim sizlere. Beğenileri unutmayalım lütfen. Sağ üst köşe üç noktaya gidelim. Kerem abla kocanı boşa bana <laughs> gel demiş. Allah'ım ya Rabbim ya. Lütfen arkadaşlar her zaman dediğim gibi saygıyla gelin. Saygıyla karşılanın. Lütfen böyle kelimelerde kullanmayın.
Ben de kullanayım mı?
Yok gerek yok. Dadı Azerbaycan Türkiye demiş. Selam olsun. Nevinaz ya ka- kapatma demiş Nevinaz. E, Eylül sonu açacağım mı demiş. Bu akşam kısa olacak arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın lütfen. Soft Braid beğendim demiş. Teşekkür ediyorum. Benim dünyam kaç yaşındasın demiş. otuz sekiz yaşındayım. Evet beğenilerimizi de yapalım lütfen. Sağ üst köşe üç noktaya gidelim. Memoş Bura Karabük'ten selamlar demiş. Bizden de Karabük'e selam olsun. İkram Akbaş selam selam olsun kardeşim aboneyim demiş. Teşekkür ediyorum. Sevinç Baykara kalp yapar mısın? Kalbimiz bugün evde arkadaşlar. Eylül Göksu tamam abla demiş. Nevinaz Baby yirmi demiş. Cemile Kaya hoş geldin. Eylül Göksu yarın açacağım. Evet yarın inşallah Allah'tan bir şey olmazsa arkadaşlar açacağız. E, siyaset konuşmuyoruz. E, Huinix selam teyze demiş. Aleyküm selam hoş geldin. Nevinaz ben yirmi yaşındayım demiş. Allah uzun ömürler versin. Melisa Özkan Malatya'dan selamlar Sabit abla demiş. Bizden de Malatya'ya selam olsun. Tuhaf Ocak Evet, yasak arkadaşlar. Konuşmuyoruz. Teşekkürler. Sen nasılsın tuhaf? Elif Semendev otuz sekiz demiş. Eylül Göksu neden ağlıyorsun? Lili özür dilerim demiş. Rica ediyorum.
Köpek geliyor.
Hani nerede? E niye beni kandırıyorsun?
Hadi
Amir, I don't story demiş. Hoş geldiniz. Teşekkürler tuhaf. Aleykümselam. Ahmet merhaba demiş. Merhabalar. Ne mutlu Türk'üm diyeni Mustafa Kemal Atatürk demiş Memoş Pro. E, kalp yapar mısınız? Kalbimiz evde. Evet, korkuyorum Eylül, köpeklerden <laughs> korkuyorum.
aç.
Evet, beğenilerimizi de yapalım lütfen. Sağ üst köşeden üç noktadan on beş olsun. Kapatalım. Melisa Özkan teşekkür ediyorum. Ahmet Akif selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Benim dünyam hoş geldin. Ahmet teşekkür ediyorum.
İyi.
Mustafa Avcı abla ben geldim. Ecrin der misin demiş. Ecrin hoş geldin. Taylan selam abla demiş. Aleyküm selam. Phoenix abla bak Phoenix mi yoksa Jenisa mı dersin demiş. Köpekler geliyor bence.
Hadi, hadi kapat hadi. Hadi iyi akşam.
Evet, hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burada da hava bayağı karardı. E şimdi burada canlılar gezecek. En iyisi biz onları rahatsız etmeyelim. Onlar da bizi.
Olsun falan.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için de. Buradan çıkmayacağız mı? Keko buralar ıslak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugün hava yağmurluydu arkadaşlar. Yarın da yağmurlu bildiğim kadarıyla. Esma Oz iyi akşamlar, hoş geldin. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Bu akşam canlı yayınımız kısa olacak. Bizleri mazur görün. Yarın akşam sizlerle tekrar görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlarınız olsun.